Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mağarada hayatta kalmaya çalışacağız. Mağarada doğacağız, mağarada başlayacağız ve mağarada da bu oyun bitecek. Bakalım ne olacak. Burada kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir mağarada doğduk ve bakalım şimdi ne olacak. Ben kazanacağımı hiç güvenmiyorum. Bence kazanacak diyorum da ben bitireceğime hiç güvenmiyorum. Bence %1000'de 1000 öleceğim. Aa, Creeper var. Creeper var. Creeper. Arkada zombi de vardı, gördüm. Creeper, zombi. Zombi. Zombi, kaç. Kaç. Zombi. Bebek zombi. Cücük zombi. Kaç. Kaç. Örümcek var. Kaç. Arkadaşlar kaç. Kaç, yakalıyorlar. Yakalıyorlar. Ah, çık bunun üstüne. Çık. Dur, çıkamadık. Çık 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 çık. Zorlanacağız. Ah, bebek zombi geldi. Lava at. Lava düştü. Tamam. Tamam, böyle lava atarak olabilir. Oh. Yeni kürek var. Öldüreceğim seni. Gel buraya. Vur. Hadi bir tane daha. Son bir tane daha. Son bir tane daha. Hadi son bir tane daha vururuz. Çık üstüne son. Son bir tane daha vururuz. Bir tane daha vururuz. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Hadi örümcekler de geliyor, kaç. Bir tane daha, kısıldık kısıldık iki. Ve öldük arkadaşlar, biliyordum. Evet arkadaşlar, öldük. Bunu zaten düşünmüştüm. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Kaybettiğimize göre görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.